Türkiye'nin gelişmesi ve kalkınmasında her zaman katkıda bulunan, tarih boyunca ticaret yollarının kesiştiği, gelecek vizyonu, sanayi kapasitesi, iş gücü ve her geçen gün gelişen ekonomisiyle sürekli kendisini yenileyen, gelişmişlik açısından Türkiye'deki 872 ilçe arasında 54. sıraya yerleşerek ülke genelinde iller vergi tahsilatları sıralamasında 13 milyar lira vergi tahsilatıyla 5. sırada yer almakta olan Torbalı'da 520 milyon dolarlık ihracatı, 45 sektörden 2133 firmayı bünyesinde barındıran ve yaptığı atılımlarla kendisini örnek temsil etmeyi hedefleyen bir kurum. Torbalı Ticaret Odası. İzmir'e uzaklığı 45 kilometre olan Adnan Menderes Havalimanı, metro hattı, Ege Serbest Bölgesi ve İzmir Limanı'na olan yakınlığıyla cazibe merkezi haline gelen Anadolu ekonomisinin can damarı Torbalı'da her yıl gelişen, değişen ve milyonlarca dolara hükmeden sanayi yer alıyor. Konusunda uzman kadrosuyla bünyesinde kayıtlı 2000 faal üyesine hizmet veren Torbalı Ticaret Odası, Torbalı ve Torbalılara daha iyi hizmet verebilmek amacıyla yepyeni bir projeye imza atıyor. Kongre, Gösteri Merkezi ve Torbalı Ticaret Odası Hizmet Binası.
Bölge ekonomisinin nabzının atacağı, sosyal yaşamın merkezi ve etkinlikler merkezi olacak 5942 metrekare kullanım alanı olan Kongre Gösteri Merkezi ve Torbalı Ticaret Odası Hizmet Binası'nda 300 kişilik Kongre Gösteri Merkezi, 100'er kişilik iki ayrı seminer ve toplantı salonu, restoran, kokteyl salonu, hizmet ve arşiv odası, sergi salonu yer alacak. Torbalı ve İzmir'den sonra adını Türkiye'de de duyurmayı başaran Torbalı Ticaret Odası, ülke kalkınmasında adını altın harflerle yazdırmayı hedeflemektedir. Torbalı Ticaret Odası.